Bugün yirmi iki Şubat. Bugün yeryüzünde binlerce, on binlerce olay oldu belki de. Ama, ama benim için bugünün tek bir önemi oldu. Benim için bugünün tek bir önemi oldu dedim ya, seni tanıdığımdan beri. Kalbimi attıran tek bir olay oldu. Kalbimin varlığını hissettiğim tek bir olay oldu. Gözlerimin içini güldüren, içimde kelebekler uçuşturan, içimi içime sığdıramayan tek bir olay. Evet, evet adam, senin doğum günün. Bugün bir bahar sabahına uyandırıyor beni. Sesini duymak için seni aradığımda, bu soğuk kışın ayazına inat, sımsıcak gülümsemen kaplıyor içimi. Kalbimin odacıklarını işgal altına alıyor. Günaydın deyişindeki o sıcak ses tonun, kalp hanemin ilk heceleri. Ah adam, ruh edebiyatının en güzel şiiri. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Her ne kadar kara kalem çalışması yapmış olsan da eminim ki o çizmiş olduğun çizimler çok renklidir. Umarım hayatında her şey yolunda gider ve bütün güzellikler seninle olur. Tekrardan doğum günün kutlu olsun. Bu da benden sana bir hediye olsun. Umarım beğenirsin.